Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aralar sizin için bu aralar sıkılıyorsunuzdur. Çok geç kaldım ama bunu yapmak için. Ben de daha bilgisayarı falan yeni taktığımız için yapamadım öyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu aralar çok sıkılıyoruz evlerde, biliyorum. Hatta ne bileyim işte hatta dediğim ne bileyim neyse işte ben bir şey söyleyecektim, unuttum. Arkadaşlar pek sıkılmıyoruz. Zaten yarın çarşamba 4 saat çocuklara yasak kalkıyor. Arkadaşlar o zaman geçtiğinde, yani çarşamba günleri geçtiğinde size bilgisayarınızda Zula varsa giremediyseniz nasıl gireceğinizi söyleyeceğim. Göstermeyeceğim, söyleyeceğim. Yani giriş yapacaksınız, kendinizinkine değil, benim hesabımdan giriş yapacaksınız. Bugün size onun kağıdını göstereceğim. Kağıdı şimdi gösteriyorum. Kameramı alayım. Hemen göstereceğim. Bakın. Numaram, şifrem, yani şifrem şu. Adım Yusuf Mert Bayrakcı. Bayrak Y. Şu da adım Osman Gazi 06. Osman Gazi 06. Bunları yazarak, bunları kaydolan değil, giriş basarak oradan böyle benim hesabımdan arkadaşlarınız oynuyorsa onların hesabından giriş yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın numaram, şifrem, adım Yusuf Mert Bayrak C. Şu da oyundaki karakterimin adı Osman Gazi 06. Arkadaşlar bu arada babamla Zula oynayacaktık. Oyuna giriş yapamadık. Niye? Bir yazı yazıyor. Ne bileyim işte böyle çalışmalar yapıyormuş oyunun yapımcıları. Oyun galiba başlangıç şeklinden falan komple değişecek mi? Böyle şeyler mi olacak bilmiyorum. Değişikli yeni haritalar falan gelecek. Bir denedik, bizi oyuna almadı. Sonra aldığında şifremi girdiğimde, giriş dediğimde giriş yapamadım. Niye giriş yapamadım? Çünkü o size demin söylediğim yazı yazdı. O yüzden giriş yapamadık. Evet. Size de bu olursa biraz bekleyin. Sonradan bir 10-15 dakika sonra o da olur. Evet. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Zula videosu gelecek. Aynen açılsın oyun. Zula videosunu çekeceğiz. Hoşçakalın. Görüşürüz.